Danışmanımız Mehmet Özer'le en çok sorulan sorulara gelelim tabii. Blue Card nedir? Öncelikle onu açıklayın isterseniz Mehmet Bey.
Tamam. Blue Card Avrupa Birliği'ne üye olan ülkelerde yaşanan nitelikli işçi sorununu çözebilmek için başlatılmış olan bir göçmen programıdır.
Hı hı.
Diğer üçüncü dünya ülkelerinden yani nitelikli olan kişileri kendi ülkelerine Avrupa Birliği'ne çekilebilmesi amacıyla başlatılmış olan bir programdır.
Anladım. Peki yasallığı ne seviyededir? Hani yasal bir işlem mi?
Yasallığı tabii ki yasal bir işlem. Bu 2007 yılında çıkan bir kanun aslında. Yani çok yeni olan bir uygulama değil ama Türkiye'de bu hemen hemen daha yeni yeni duyuluyor. O da Bluecard.com.tr tarafından zaten duyurulmaya çalışılıyor.
Evet.
2012 yılına itibaren resmi alımlar başlatıldı ve adayların uygunluklarının olması durumunda tabii ki hala her yıl düzenli olarak alımlar gerçekleştiriliyor. Avrupa Birliği'nin resmi olarak belirtmiş olduğu rakam da yıllık 100 bin nitelikli personelin Avrupa'da çalışması için.
Yani herkesin katılabildiği bir süreç mi bu?
Eğer ki diploma denkliği varsa ya da bir meslek sahibi ise adaylar tabii ki herkes hemen hemen katılabilir.
Evet. Anladım. Pekala. Peki bütün ülkeleri kapsıyor mu? Sadece bir ülke için mi geçerli?
Şu şekilde Avrupa Birliği'ne üye olan bütün ülkeleri hemen hemen kapsıyor. Tabii ki ihtiyaçlara göre de değişiyor bu. Şu ana kadar ki ya bu 2012-2018 yılları arasındaki verilere göre bakarsak ortalama olarak %86'sını Almanya kapsıyor ama hemen hemen bütün ülkeler Blue Card kapsamında var.
Hangi mesleklerden alım yapılacak peki? Hani özellikle mesela mühendisse, mühendis, öğretmen o şekilde birkaç bilgi var çünkü dört meslek dalı var zannediyorsam.
Şimdi şöyle 6 meslek grubu var. Bunlar Blue Card'ın başlama amacı şu şekildeydi. Mühendisler, doktorlar, akademisyenler, bilgisayar yazılımcıları, matematikçiler ve doğa bilimciler için çıkartılmış olan bir programdı Blue Card aslında.
Evet.
Yalnız Almanya ihtiyaçlarının sadece bu 6 meslek grubuyla olmadığını, aslında daha da fazla kişiye ihtiyaç olduğunu belirterek 2019 yılının 7 Haziran'da Alman parlamentosunda yeni bir karar çıkardı. Yeni göç yasası. Bunu da Blue Card kapsamını genişlettiler. Artık hemen hemen bütün meslek grupları, karşılığı olan, düzenlenmiş olan bütün meslek grupları Avrupa'da çalışma imkanı sağlandı.
Anladım. Bir de şöyle bir şey daha var. En çok sorulan sorulara bakalım. Bir süresi var mı Blue Card'ın yoksa hani kalıcı olarak herkes kullanabiliyor mu? Hani bir yıl, 5 yıl,
Bu iyi yaptığın şey oldu. Maksimum 2 yıl veriliyor.
2 yıl, maksimum 2 yıl.
Bu tabii ki firmayla yapılan iş sözleşmesine göre değişir. Yani minimum 6 yıl, maksimum 2 yıl olarak veriliyor. 2 yıldan sonra tekrardan yenilemeyi yapıyorsunuz. Ya.
Peki şöyle bir şey yapılabiliyor mu? Mesela ben diyorum ki ben bir yıl çalışacağım, tekrar Türkiye'ye döneceğim.
Tabii ki.
Böyle bir şansım var mı?
Tabii.
Harika o zaman. Bir de Blue Card sahibi olmak için gerekli şartlar nelerdir? Hani eğitim düzeyi önemli mi mesela?
Tabii ki. Eğitim düzeyi önemli. Yani eğer ki diplomanızın karşılığında yapacaksanız mutlaka Türkiye'den yeterli bir eğitim sertifikasına sahip olmuş olmanız gerekiyor. Bunun dışında yapılacak olan işlemlerde Mesleki yeterlilik sertifikasına sahip olmanız gerekiyor. Yani ya ustalık sertifikasına ya da üniversite diplomasına sahip olmanız gerekiyor.
Bu bütün meslekleri kapsıyor mu?
Hemen hemen bütün Tabii ki kuaförler için mesleki ustalık belgelerine ihtiyaç var.
Kuaförlük vesaire.
Ama diyelim ki mühendislik için üniversite diplomasına ihtiyaç var. Doktorluk için üniversite diplomasına ihtiyaç var. Ama elektrik ustası için ustalık belgesine ihtiyaç var.
Anladım. Bir de denklik şartı varmış. Hani diploma denkliği.
Diploma için de ustalık belgeleri için, mesleki sertifikalar için de diploma denklik, yani denklik şartı var, doğru.
Evet.
Bu denklik demek şu demek. Denklik, ülkenizde almış olduğunuz eğitim sertifikalarının gitmek istediğiniz ülkede karşılığı var mı yok mu? Varsa bunun yetkili kurumlar tarafından onaylanmasıdır aslında.
Anladım. Peki denklik onaylanmazsa vermiş olduğumuz ödeme ne oluyor?
Şimdi öncelikle denkliklerle ilgili olarak uygunluk testini ücretsiz olarak yapıyoruz bütün adaylarımıza.
Firma olarak yapıyorsunuz.
Firma olarak tabii Bluecard.com.tr olarak bütün adayların öncelikle uygunluk testlerinin bir kontrollerini sağlıyoruz. Eğer ki bu mesleğin denkliği çıkabiliyor mu?
Evet.
O düzenlenmiş bir meslek mi? Ondan sonra tabii ki işlemler ondan sonra başlatılıyor.
Anladım. Bir de şu biraz kafa karıştırıyor zannediyorsam. Mavi denklikle mavi diploma ile denklik karışımı.
Mavi diploma.
Hani çoğu aday bunu söylüyor çünkü.
Evet, bu en çok kafa karıştıran konulardan bir tanesi bu. Mavi diploma demek üniversitede denkliğinizin var demesi değil.
Evet.
O çok kafa karıştırıyor. Bunun sebebi Anabin'de H plus yazısının olması, işte H plus benim üniversitem, o zaman benim denkliğim var gibi bir yanılgı var. Bu yanlış. H plus olması ya da mavi diploma olması denklik alabilirsiniz demek. Eğer ki diplomanız mavi diploma değilse hiçbir şekilde denklik de alamazsınız.
Yani mavi diploması olan bir birey denklik alabiliyor demektir.
Mutlaka. Alabilir o demek. Denkliği var demek değil.
Ama o denklik sürecinden de geçecek muhakkak.
Mutlaka, mutlaka, mutlaka.
Bu prosedür. Pekala.
Bu aynı zamanda ustalık sertifikalı, mesleki sertifikalar için de geçerli. Onlar da denklik almak zorunda tabii.
Yani aynı işleyiş. Peki. Peki denklik ne kadar sürede tamamlanmaktadır? Böyle 3 ay, 6 ay var mı bir süresi?
Eğer ki, tabii ki, eğer ki adayın bir iş sözleşmesi varsa, bu iş sözleşmesi olanlar 2 ila 4 hafta arasında bu onaylanıyor.
Evet.
Eğer ki iş sözleşmesi halihazırda yok, öncelikle denkliğimi alacağım, daha sonrasında iş bulacağım deniliyorsa bu 3 ay sürmektedir. 90 gün resmi yazı. Yalnız bu pandemi sürecindeyken bu süre bir hafta, 2 gün, 10 gün civarında oynamalar yapabiliyor.
Yani ortalama 3 ay diyelim öyleyse.
Ortalama 90 gün diyebiliriz.
Denklik süreci ortalama 3 aylık bir süreç. Tamam. Dil bilme zorunluluğu var mı?
Var. Yani mesleğinizi yapabilecek kadar, o mesleğinizi yapabilecek kadar dil bilmeniz zorunlu. Her meslek için de dil seviyesi farklı. O yüzden mutlaka uzmanlara hangi meslek için ne kadar dil seviyesi öğrenmeniz gerektiği hakkında mutlaka bilgi sorun.
Yani İngilizce zorunlu mu mesela yoksa sadece Almanca mı zorunlu olan?
Almanca zorunlu olan, İngilizce zorunluluğu yok. İngilizceniz olması CV'nizi tabii ki artı katar. Yani bir İngilizceniz olması bir iş bulabilmenizi daha çok arttırabilir ama mesleğinizi yapabilecek kadar, özellikle Almanya'dan örnek veriyorsanız tabii ki Almanya'da çalışmak için mutlaka Almanca belli bir seviyede öğrenmeniz gerekiyor. Eğer ki bu İtalya'ya gitmeyi düşünüyorsanız İtalya'da yine aynı şekilde belli bir oranda şey yapmanız lazım.
Peki bir seviyesi var mı hani A1, başlangıç düzeyi?
Her meslek için ayrı. Yani doktorlar için C1, mühendisler için B1, B2, Daha alt meslek grupları inşaattır ya da işte kasaptır ya da kuafördür, bunlar için daha alt seviyelerde olabiliyor. O yüzden mutlaka her bir meslek için uzmanlara gerekli olan yabancı dil seviyesini mutlaka sorun.
Yani kısacası herkesin bilme zorunluluğu var.
Tabii, tabii ki, tabii ki.
Düzeyler değişiyor, seviyeler. Peki maaş konusunda da bilgi alabilir miyiz? Mesleğe göre açıklarsanız.
Şimdi bu tamamıyla aslında adaya göre, CV'ye göre, çalışılan firmaya ve eyaletlere göre değişen bir durumdur. Ya bu Türkiye'de de yine aynı şekilde.
Evet.
Her meslek için her çalıştığınız firma, her çalıştığınız eyalet, her çalıştığınız iş ya da sizin kalitenize göre meslekler değişmektedir. Bunu o yüzden mutlaka firmalarla görüşmeniz gerekiyor.
Hani firmanın net bir bilgi vermesi gerekiyor.
Ama bazı mesela mühendislikler için Blue Card'a alt verilen bir meslek maaş grubu var. 55.200 brüt maaş.
Evet.
Bu tabii her mesleğe göre değişecektir. Yani her eyalete göre, her firmaya göre değişecektir. Daha üstünde alabilirsiniz tabii ki.
Anladım. Peki aile bireyleri faydalanabiliyor mu? Örnek veriyorum, evliyim, eşim var, çocuğum 18 yaşında.
Evet.
Benim haklarımdan faydalanabiliyorlar mı?
Şu şekilde öncelikle kendinizin, ailenizin yaşayabileceği bir işinizin olması gerekiyor mutlaka. Yani ailenizin yaşayabileceği bir evi ayarlamanız gerekiyor. Ailenizin geçimini sağlayabilecek bir maaşınızın olduğunu resmi olarak kanıtlamanız gerekiyor.
Orada çalıştığımız takdirde mi, buradaki gelir mi?
Daha sonra oradayken, oradaki gelirinizle.
Anladım. Peki mesleklerimiz farklı diyelim. Hani ben mühendisim, eşim doktor. İki denklik almak zorundayız.
Tabii eşiniz de çalışacak, siz de çalışacaksınız, ayrı ayrı denklik almanız lazım. Ama sizin denkliğinizin yanında eşin sadece yanınıza gelecek ve sadece oturacaksa denklik almasına gerek yok.
Peki şöyle bir soru da çok geliyor mesela. İki meslek aynı. Benim haklarımdan faydalanabiliyor mu? Gene mi denklik çıkarması gerekiyor?
Herkes denklik, herkes için, çalışmak isteyen herkes için denklik almak zorunda.
Yani denklik zorunlu. İki farklı meslek olsa da çıkartmak durumundayız. Peki kalıcı oturum hakkına ne zaman sahip olunabilir? Bir süresi var mı bunun da?
Tabii ki ilgili ülke dilinde yabancı dilinizi eğer ki B1 seviyesine kadar çıkardıysanız 18 ayın sonunda bir sınava girerek kalıcı oturum alabilirsiniz. Eğer ki bu yoksa 33 ay sonunda kalıcı oturum alabiliyorsunuz. 4 yıl sonunda ise vatandaşlık başvurusunda bulunma hakkınız doğuyor. Tabii ki bunun için hem yabancı dil seviyenizin belli bir seviyeye gelmesi hem de ilgili ülke kanunudur, yasadır. Bunları az çok öğrenmiş olmanız gerekiyor.
Anladım. Bir de şöyle bir korku var çoğu kişide. Ben orada gitsem nerede yaşayacağım? Kalacak yeri firma mı ayarlıyor? Bu nasıl bir yol çiziliyor bu süreçte?
Bu evet, bu en çok gelen sorulardan bir tanesi bu.
Hatta başvuruya da engel birazcık.
Tabii ki yani çünkü bilinmeyen bir ülkeye gidiliyor ve ne yapılacağıyla ilgili çok fazla soru alıyoruz.
Korku var çünkü. Evet.
Burada şu şekilde mutlaka firmayla bir öncelikle bir görüşülmesi gerekiyor. Firma bir lojman sağlıyor mu? Firma bir kalacak yer verecek mi? Vermeyecek mi? Çünkü bazı meslek grupları, özellikle sağlıkçılar için mesela çoğu lojmanlar ayarlanıyor firmalar tarafından ama bunu tabii ki hepsini firmayla tek tek sorulması gerekiyor. Firmalara anlatılması gerekiyor. Eğer ki yoksa tabii ki kalacak yerinizi kendinize uygun, işinize yakın bir yerde bulmanız lazım.
Yani Türkiye'deki sistem gibi hemen hemen.
Aynısı, her şey birebir aynı.
Evde kiralayabiliyorsunuz.
Lojman varsa lojmanda kalabilirsiniz. Kiralama varsa kiralama yapabilirsiniz.
Anladım. Peki toplamda kaç kişi Blue Card'dan yararlandı?
Şimdi toplamda 2012 yılında ilk alımlar başlatıldı. Bu 6 tane meslek grubu dediğimizde 124.076 kişi şu anda Blue Card sistemiyle Avrupa'ya gitmiş olan kişiler. Yalnız bunlarda toplamda sadece 6 tane meslek grubu bunlarda da aktif. Yani ilk başta belirtmiş olduğum doktor, mühendis, akademisyen, bilgisayar programcıları, matematikçiler ve doğa bilimcilerin toplam sayısı bu kadar. Bu yeni çıkan göç yasasıyla beraber yıllık hedef 100 bin. 100 bin kişi.
100 bin kişi, iyi. Buradan da birkaç soru geldi zannediyorsam bakalım. Diploma denkliğini nereden sorgulayabiliriz diye bir sorumuz var.
Tamam. Diploma denkliği ile ilgili olarak bluecard.com.tr'den online kayıt oluşturup talepte bulunabiliyorsunuz. Ücretsiz olarak uzmanlar hem diplomanızın denkliği var mı, hem hangi alanlarda çalışabiliyorsunuz, çalışma alanlarınız nelerdir, denkliğinizin çıkma durumu nedir? Bunların hepsini ücretsiz olarak zaten sağlıyoruz.
Anlıyorum pekala. Peki sizin Blue Card hakkında söylemek istediğiniz bir şeyler var mı adaylara? Mesela yer olarak, konum olarak yüz yüze görüşmeleriniz var mı?
Şimdi genel merkez ofisimiz İstanbul Mecidiyeköy'de. Açık adresler zaten sitede olsun, Instagram sosyal hesaplarımız olsun hepsinden zaten mevcut. Adaylar isterlerse birebir görüşmelere gelebilirler. Bunun dışında herkese mutlaka belirtmek istediğim, eğer ki yurt dışına çıkmak gibi bir düşünceleri varsa öncelikle mutlaka denklik işlemlerinin tamamlanması. Denklik bir ömür boyu geçen bir uygulama. Yani bu bir ehliyet gibi düşünebilirsiniz.
Evet.
İhtiyacınız olduğu anda kullanmanız gereken bir durum. Denkliğiniz olmadan bir firma sizi işe çağırsa dahi ya da kendi işinizi bulmuş olsanız dahi çalışmanız imkansız. O yüzden bütün adaylarımıza ve 30 gün, 90 gün, 3 aylık süren bir süreç bu. O yüzden herkese bizim tavsiyemiz öncelikle denklik işlemlerinizin tamamlanması, yabancı dil konusunda biraz daha ağırlıklar verilmesi ve yabancı dilin biraz daha arttırılması. Daha sonraki sürecin hepsi zaten yasal, evraksal süreçte bunun hepsini zaten biz kendimiz tamamlıyoruz.
Anladım. Peki denklik sürecinde şöyle bir şey olabilir mi? Ben denkliğimi aldım. Bir sene sonra gitmek istiyorum.
Tabii ki.
Bu da çok merak edilen bir konu çünkü.
Tabii ki. Şimdi bu denklik şu demek değil. Yani denklik bir vize değil. Yani denklik 3 aylık 5 aylık değil. Denkliğinizi alması, denklik Türkiye için örnek verelim. Türkiye'de almış olduğunuz diplomanızın Avrupa'daki karşılığının onaylanması. Onaylandıktan yani diplomanızın Avrupa'da da geçerli hale gelmesidir bu.
Çalışma yetkisi almak.
Çalışma yetkisi gibi düşünebilirsiniz. Bununla zaten vize başvurusuna gitmek istediğiniz anda geçeceksiniz. Bir de şöyle bir şey de belirtmek istiyorum. Şimdi denkliği alan bazı adaylar tabii iş bulma konusunda ya iş bulamazsam bu sefer ne olacak? Yani denkliği aldım ama ya iş karşıma çıkmazsa ne olacak gibisinden sorularla karşılaşıyoruz.
Evet.
Denkli olan adaylar özellikle Almanya için iş arama vizesi çıkartılabilir. 6 ay boyunca Almanya'da işi aramak amacıyla Almanya'ya gidebilir ve orada yaşama 6 aylık yaşama ve oturum izniyle beraber iş arama hakkı sağlanabilir. Bu konuda da destek alınabilir tabii ki.
Yani siz bu desteği sağlıyorsunuz zannediyorsam.
Tabii ki. Tabii ki. Yani biz adayların ilk başta Blue Card nedir'den, uygunluklarından, kontrolünden başlayarak Almanya'ya gidene kadar ki bütün süreci tamamlıyoruz.
Vize konusunda yardımcı oluyor musunuz? Randevu vesaire.
Vize randevudur, vize işlemleridir, evraklarda bunun hepsinin işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Aday ne zaman vizesini istiyorsa, bu tabii ki işi bulup çalışma vizesini mi istiyor, Blue Card vizesini mi istiyor, yoksa iş arama vizesini mi istiyor? Bunu aday tabii ki kararını vermesi gerekiyor. Ve ondan sonra tabii ki yardımcı oluyoruz.
Peki vize harcı konusunda bilginiz var mı?
Şu anda 90 euro diyebilirim ama o tabii ki konsolosluğun almış olduğu bir konu bu.
Ortalama.
Konsolosluklarla ilgili olarak şeyler yapılıyor. Yani 90 euro ise adaylar kendileri ödüyorlar zaten. Yani biz kişisel masrafların hepsini aday kendisi ödüyor. Hepsini şeffaf bir şekilde belirtiyoruz. Biz adaylara kayıtları gerçekleştirdikten sonra ilgili ülkelerinde bir CV hazırlıyoruz iş başvurularında bulunabilmesi için. Aynı zamanda motivasyon yazılarını hazırlıyoruz. Ve adayların iş bulabilmesiyle ilgili olarak orada o soruları gördüm çünkü şu anda.
Evet.
<coughs> İş bulmakla ilgili olarak kariyer bölümümüz var.
Bakalım sorulara.
bluecard.com.tr adresinde. Kariyer bölümünde bir yapay zeka var. Yani herkes kendi CV'sini oluşturup daha sonrasında kendi CV'sine uygun Avrupa'daki iş ilanlarını kendisinin alanında, kendi panelinde görebiliyor. Ve bizim adaylara vermiş olduğumuz CV ile motivasyon yazılarıyla firmalara başvurularda bulunabiliyor. Ve çok fazla sayıda olumlu dönüş alınabiliyor. Biz hiçbir aday için buyurun şurada işe başlayacaksınız, buyurun sizin adınız şurayla anlaştık anlaşması yapmıyoruz. Bütün hangi firmada çalışması gerektiğinin kararını adaylara veriyoruz ve biz adayları sürekli olarak onlarca yüzlerce iş ilanlarını kendi profillerine yüklüyoruz. Adaylar kendilerini uygun görmüş olduğu eyalet, uygun görmüş olduğu
Şehir konusunda da yardımcı oluyorsunuz.
şehir, tabii ki, tabii ki yani hangi şehirlerde çalışılabilir, hangi şehirler bunun için daha iyidir ya da bunun dışında o şehirde kaç tane iş ilanı var, iş bulabilir mi? Bu konularda da tabii ki destek yardım oluyoruz.
Anladım. Peki bir soru gelmiş. Okumadım çalışabilir miyim? Mesleki denkliğe giriyor zannediyorsam.
Tabii mesleki sertifikanız, mesleki uzmanlığınız varsa tabii ki çalışabilirsiniz.
Ve sadece Avrupa ülkeleri için mi geçerli?
Blue Card sadece Avrupa Birliği üye ülkeler için geçerli sadece.
Pekala. Sizin eklemek istediğiniz farklı şeyler varsa Blue Card'la alakalı. Denklik dışında diploma ile alakalı bir